Şimdilik bir yudum içip yarınki tarih sınavı konularına çalışayım. Bakalım etkisini gösterecek mi? O gece inanılmaz bir şey oldu. Tarih kitabını elime almamla sayfaları hızlı çevirmeye başladım. Bırakın yarınki sınav konularını, tüm tarih kitabını ezberlemiştim.
Oo, kim gelmiş? Sınıfımızın en akıllısı. <laughs>
Önüne dön Cenk.
Tarih sınavına çalışmadıysan söyle. Bak çekinme. Bana bakmana izin veririm. <laughs>
Valla ben kitabı yaladım yuttum. Sen takılırsan bana bakabilirsin.
Tabii tabii. <laughs> Mislina 80, İrem 90, Cenk 70. Ve bu sınavda sınıfın birincisi, inanması biraz güç ama Murat 100.
Çok çalıştım öğretmenim. Artık ben çalışkan bir çocuğum. <laughs>
Tebrik ederim Murat. Konular gerçekten zordu. Ben neredeyse bir hafta çalıştım sınava.
Valla ben dün gece sadece bir haftadır demek istedim.
Vay hırto! Nasıl bu kadar yüksek puan aldı? Akıl alacak gibi değil. Ama ben seni geçmesini bilirim.
İngilizce 100, matematik 100, fen bilimleri 100, sosyal bilgiler 100, 100, 100, 100. Artık tüm notlarım 100'dü. Dedemin tadı kötü ama artık her şey aklımda iksiri gerçekten insanı adeta Einstein yapıyordu. İksirin tek kötü yanı ezberlediğim konuları sadece bir gün aklımda tutmamı sağlıyordu. Sonra tüm bilgiler aklımdan gidiyordu. Sınıfa gelirsek son zamanlarda bana en yakın notları alan Cenk'ti. Cenk o kadar hırs yapmıştı ki sürekli kopya çekiyor ve benim kadar yüksek not almak için elinden geleni yapıyordu. Tabii bu kadar hırs yapmasının nedeni İrem'di. İrem ben yüksek not aldıkça bana laf atıyor, hatta tebrik ediyordu. Ve Cenk bunu haliyle kaldıramıyordu.
Evet çocuklar, söylediklerimi anladınız değil mi? Anlamadığınız yer varsa lütfen sorun. Hocam dersi böldüğüm için özür dilerim. Geleneksel ortaokullar yarışıyor yarışması için sizden iki öğrenci seçmenizi rica edeceğim. Bu sene yarışma Cuma günü bizim okulda gerçekleşecek. Ve yarına kadar bana bu iki kişiyi belirlemenizi rica edeceğim. Tabii ki müdür bey. İyi dersler hocam. Evet arkadaşlar, müdür beyi duydunuz. Sınıftaki iki başarılı öğrenciyi seçmemi istedi. Bilgisayarıma baktığım zaman son zamanlarda en iyi notlar alan Murat ve Cenk. Bu yarışma için hazır mısınız bakayım?
Ben her zaman hazırım öğretmenim.
Ben Murat.